Merhaba arkadaşlar, ben Samet Hoca. Dünyada birçok iklim vardır. Bu iklimlerin bazıları bir kıtada görülürken bazıları ise farklı kıtada gözlemlenir. Her iklim her bölgede olmaz. Dünyada en çok merak edilen iklim türlerinden biri de ekvatoral iklimdir. Ekvatoral iklim ülkemizde olmayan bir iklim türüdür. Genellikle ekvator kısmına daha yakın ülkelerde görülmektedir. Peki ekvatoral iklim nedir? Bu iklim tropikal iklim olarak da bilinmektedir. Tropikal kelimesi eski Yunanca'da dönence anlamına gelir. Yengeç ve oğlak dönenceleri arasındaki güneşin dik açıyla geldiği kısımdır. Aşırı yağış aldığı için tropikal yağmurlar sık sık gözlemlenmektedir. Sürekli yağmur alan bir iklimdir. Bu sayede gür bir bitki örtüsü bulunur. Dünyanın akciğeri olarak bilinen Amazon havzası bu iklimdedir. Ekvatoral iklim, ekvator çizgisi çevresindeki ülkelerde görülür. Güney Amerika kıtasında Amazon havzasında özellikle Brezilya, Venezuela, Kolombiya, Peru gibi ülkelerde görülürken Afrika'nın orta batı kesiminde yani Kongo havzasında görülen Kamerun, Demokratik Kongo, Orta Afrika Cumhuriyeti, Uganda ve Nijerya gibi ülkelerde, Asya'nın güneyinde ise Endonezya, Malezya, Filipinler ve Singapur gibi adaların olduğu ülkelerde görülür. Ekvatoral iklimin kendine özgü tipik özellikleri bulunmaktadır. Yıl boyunca ortalama sıcaklık 26 derece civarındadır. Güneş ışınlarının bu bölgeye düşme açısı yıl boyunca fazla değişmez ve oldukça nemli bir bölgedir. Bu iki nedenden dolayı sıcaklık farkı 2-3 dereceyi geçmez ve sene boyunca yaz mevsimi yaşanır. İklim grafiği incelendiğinde sıcaklığın hemen hemen düz uzandığını görürüz. Bu sıcaklığın fazla değişmediğini gösterir. Ağaçlar her mevsim bol yağış alır ve sıcaklık hiç düşmez. Bu yüzden hiçbir zaman yaprakları dökülmez. Ve aynı zamanda güneşe ihtiyaç duyduklarından dolayı ışık görebilmek için uzarlar. Boyları yaklaşık olarak 50 metrenin üzerindedir. Yıllık bölgeye düşen yağış miktarı 2000 milimetrenin üstündedir. Yine tabloya bakılınca mavi sütunlardan her ay büyük bir yağış aldığını görebiliyoruz. Yağış rejimi düzenlidir. Yıl boyunca yağış miktarı ve sıcaklığı fazla olduğundan dolayı bölgede yer alan ormanların ağaçları geniş yapraklıdır. Yıl boyunca sürekli yükselici hava hareketlerine rastlanır. Bu da konveksiyonel yağışa neden olur. Yani yükselim yağışları. Ekvatoral iklimde bolca yağış gözlemlendiğinden dolayı günlerce yağış hiç kesilmeden yaşanılabilir.
Bunun sonucu olarak ise sel taşkınları, su baskınları bölgede sıklıkla yaşanır. Her mevsim yağışlı olduğundan dolayı bölgede yer alan akarsularda bolca su gözlemlenir ve rejimleri düzenlidir. Yani su hiç azalmaz. Hatta Mart ve Eylül aylarında güneş ışınları daha dik gelmeye başladığı için ısınmaya ve buharlaşmaya bağlı olarak yağış daha da artar ve akarsularda kabarmalara rastlanır. Sürekli yağış alan bölgede humus oluşumu fazladır. Fakat sürekli yağmur yağdığı için bu verimli gübre akıp gider. Bölgenin asıl toprakları laterittir. Aşırı yağıştan dolayı toprak içinde demir oksitlenmeye uğrar, yani kısaca paslanır. Bu da kırmızımsı bir renk verir toprağa. Bu topraklara laterit topraklar denir. Renk olarak da benzediği için Yunanca kiremit anlamına gelen laterit sözcüğünden gelir. Sıcaklık ve yağış koşullarından dolayı bitki ve hayvan türlerinin sayısı dudak uçuklatır. Ekvatoral yağmur ormanlarında bir kurbağanın dahi 50.000 çeşidi bulunmaktadır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.